Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ertuğrul Gazi oyunu oynuyoruz. Ben Ahmed Ulaş. Bugün sizlerle birlikte farklı görevler yapacağız. Sürdürürse şöyle sürdürür, şöyle tekrar diyorum. Denizde, denize gidiyor. Toplarları yapabilirsiniz. Arkada kılıç yaptım. Onu adalet için kullan diyor. Sen de bakalım ne var? Ha, şimdi Bazı Bey'e gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Ya burası. Biraz talim yapalım diyor. Korkuluk lazım değil mi? Şimdi korkulukla talim yapıyorum. Da Bizans ve Moğollara karşı saldırabileyim diye. Şimdi o kullanma zamanı. Affedersin biraz kastı sanırım. Evet. Atına binmesin. Neredesin? Gidiyorum. Şöyle Ha, biraz da geyik avlamalısın diyor. Biraz atı hızlandıracağım. Kılıç noktaları varsa hepsini geçireceğim. Kaçma gel buraya.
Bir. İki. Üç. Bu kadardı. He arkadaşlar, şimdi bir geyiği ta- takip edeceğiz. Alpler de burada. Turgut Alp ve Bamsı Bey. Nerede o geyik? Hadi. Ha, geyik kaçmamış. Bekleyin. Sadece geyik takip edeceğiz. Sonra efsane bir şey olacak. Saldırın. Alalım. Hadi hücum. Düşman boyumuzu işgal etmeden durdurmalıyız. Şak. Şak da. Oğlum Turgut Alp'ler yaralan tek vuramaz. Tek vur, tek vur. Hücum. Kolay bir boss'muş ha. Şşk. Bir kafasını kessem. Uy, kafayı kestim. Ha, hadi bak tut. Şimdi onu da serbest bırakayım. Arkadaşlar şimdi bu son bir görev. Moğollara ait bir kervansaray varmış. Ben Moğolları mı Bizansları mı pek hatırlayamadım ama yine de oraya gideceğiz. Bu kervansaraya bir gidelim bakalım.
Çekeceğim son çekeceğim Ertuğrul Gazi'de çekeceğim son son bölüm bu. Son parça. Sonra da diğer sonra Ertuğrul Gazi'de diğer bölümlere geçeceğiz. Şimdi şimdi atıma Alpleri diye kalmasın diye şey yapayım. Atımda değil. Pek görünmüyorlar. Ha. Ne bunlar? Türkleri yok edin diyor. Hadi Turgut. Bitir şunları işlerini sen de. De. Turgut da gitti. Yaralandı. Sadece o, o ve ben kaldım. Hoppala. N P C. Hop. <laughs> Yallah. Kafasını kestim gitti. Gündoğdu Bey'i kurtar diyor. Bu işte bitti. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sizlerle savaştık, talim yaptık. Ertuğrul Gazi'yi sanırım öğrendik yeni öğrenenler için. Eğer bu videoyu sevdiyseniz kanalıma abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Hadi hoşçakalın.